Şimdi Türkiye'de emeklilik aslında son 30 yıldır sürekli tartışılan bir olgu. Kıyak emeklilikten başlayan, oradan buraya kadar gelinen dönemlerde bu iki ucu keskin kılıç aslında. Bir tarafta devlet bütçesinin dengelenmesi, bir tarafta insanlarımızın mağdur olmaması ile ilgili. Fakat burada özellikle bir şeyin altını belki çizmem gerekir. Bazen bir günle, iki günle kaçırılan emeklilikler ve haklar var. Şimdi burada aslında bir geçiş şeyi olması gerekir. Anlarım yani tabii bir sınır olacaktır. Ama o sınır altında kalanla üstünde kalanları birbirlerine yaklaştıracak. En azından kesintilerle bir hak belki verilebilir. Aynı hak verilemiyorsa dahi. Ya bu manada dediğim gibi eşitlik her zaman adalet olmayabiliyor. Adalet oradaki bir günle kaybeden insanların kademeli bir geçişe zaten ihtiyaçlar var.
Kademeli bir geçiş istiyoruz zaten.
Siz söylemeden ben size söylüyorum. O yüzden de emeklilikle ilgili sadece emeklilik değil aslında bu tip konularda kademeli sosyal güvenlik noktasında kademeli geçişler her zaman daha adil bir yaklaşım olur.
Sosyal güvenlik diyebiliriz. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.